Herkese merhabalar, ben Hayran Kurt. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle numerolojik olarak kişisel yıl, ay ve gün nasıl hesaplanır? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kişisel yıl nasıl hesaplanır? Örnek olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. 8 Ağustos 1988 doğumlu bir kişi için 2024 yılının kişisel yıl hesaplaması nasıl yapılır? Bunun için kişinin doğum günü yani 08.08 8 Ağustos olduğu için ihtiyacımız var. Evrensel yıl yani 2024 yılına ihtiyacımız var. Bu yılı aradığımız için eşittir toplam sayı. 2024 yılı öncelikle evrensel yıl enerjisi 2024 yılının 8'dir arkadaşlar. Yani 2 artı 2 artı 4. Toplamda 8 yılındayız. 2024 yılında evrensel yıl olarak. Biz bu toplamayı yaparken yani kişisel gün hesap, kişisel yıl özür dilerim, kişisel yıl hesaplamasını yaparken evrensel yılı ister tek tek toplayabiliriz. Yani 08, 08, 2024 olarak tek tek böyle hepsini her sayının arasına artı işareti toplayabiliriz. Ya da 0, 8 artı 8 artı bu yılın evrensel sayısı 8'de yani 3, 8 yan yana toplayarak 24 sayısına ulaşabiliriz. İki türlü de yine 24 sayısına ulaşmış olacağız çünkü. Peki 24 sayısını bulduk. Yani kişinin kişisel yıl numarası 24 mü? Hayır. 1 ile 9 arasında sadeleştirilmiş olarak bir sayı elde etmemiz gerektiği için 24'ü de kendi arasında toplayarak sadeleştirmemiz gerekmektedir. Yani 2 artı 4, 6. Yani 08 08 1988 doğumlu bir kişi için 2024 yılı kişisel yıl numarası 6'dır. Yani bu kişi 2024 yılında 6 kişisel yılındadır. 6 kişisel yılın anahtar kelimeleri aile, sorumluluklarımız, ruh eşimiz, evlilik, ilahi aşk, sanatsal gündemler, eğitimle ilgili konulardır. İkinci bir örnekle tekrar edelim kişisel yıl hesaplamasını. 22.07.1978 doğumlu bir kişi için yine 2024 yılının kişisel yılını hesaplayalım. Neydi formülümüz? Doğum günü artı doğum ayı evrensel yıl yani 22 doğum günümüz 07 doğduğumuz ay artı evrensel yıl yani 2024. 2024 yılın evrensel enerji sayısı 8'di. 22 Temmuz kişisi için 2 artı 2 artı 7 artı 8 eşittir 19 sayısına ulaşmaktayız. Yine çift basamaklı sayı elde ettik. Burada yine 1 ile 9 arasında bir sayı sadeleştirmemiz gerektiği için 1 ve 9'u kendi arasında toplayarak 10 sayısı elde etmekteyiz. Burada da yine 9'dan büyük bir sayı elde ettiğimiz için 1 ile 0'ı da kendi arasında toplayarak 1 sayısına ulaşmaktayız. Yani kişi 22 Temmuz 1978 doğumlu bir kişi için 2024 yılı kişisel yılı bir enerjisindedir. Yani kişi bir yılındadır. Bir kişisel yılının anahtar kelimeleri yeni fırsatlar, yeni başlangıçlar, cesaret gerektiren gündemler, öncülük yaptığımız adımlar, yeni adımlar ve başlangıçları temsil etmektedir. Hemen kişisel ay nasıl hesaplanır? Yine bir örnekle sizlere aktarmak istiyorum. Bir önceki örnek yani 8 kişisel yılındaki kişi için Mayıs ayının kişisel ay enerjisini bulalım, hesaplayalım. Bunun için formülümüz kişisel yıl, yani bir üst slayttaki 8 yılı olarak hesapladığımız kişi için kişisel yıl artı hesaplayacağımız ay, yani içinde bulunduğumuz ay veya atıyorum ileri tarihte bir ayı hesaplamak istedik. Haziran ayına baktık. 06 almamız gerekecek. Çünkü Haziran 6. aydır. Örneğin Nisan için bakacaksak Haziran, Nisan 4. aydır. 4 olarak alacağız gibi düşünebiliriz. Örneğin 11. ay için 1 artı 1, 2 şeklinde alıyoruz 11. ayı. Artı 11 üstat numara olduğu için 11 olarak da enerjisini yine deneyimlemiş oluyoruz tabii ki. Ay numarasını ama 1 artı 1 olarak toplayarak aldığımızı tekrar etmek istiyorum. Her zaman sadeleştirmek çok önemli. Üstad sayıları şu an karıştırmak istemiyorum. 11, 22, 33 gibi onları farklı bir videoda sizlere tekrardan aktarmayı düşünüyorum. Kişisel ay hesaplamamıza tekrar dönelim. Mayıs ayı için dedik. Mayıs 5. ayımız. Kişisel yılı 8 yılında olan bir kişi için 8 artı 5'e ihtiyacımız var. 8 kişisel yılı 2024 için Mayıs ayını aradığımız için 5. ay Mayıs olduğuna göre 8 artı 5 yaptık. 13, yani burada 9'dan büyük bir sayı elde ettiğimiz için 1 ve 3'ü kendi arasında topladık. Mayıs ayı 8 yılındaki kişi için 4 enerjisi taşımaktadır. Yani kişi Mayıs ayında 4 kişisel ayındadır arkadaşlar. Kişisel 4 ayı demek aslında daha böyle disiplinli, daha sorumluluk aldığı, sağlıkla ilgili gündemlerinin, daha böyle kararlarını sabit kararlar alması gereken konuların, daha istikrarlı davranması gereken konuların önemli olduğu bir ay enerjisi taşımaktadır. Kişisel gün hesaplamasına gelecek olursak, burada kişisel günü iki türlü hesaplayabiliriz. Fakat iki türlü de hesapladığımızda da yine aynı sonucu elde edeceğimizi söylemek istiyorum. Kişisel ay hesaplayacağımız gün, bu birinci seçenek, yani kısaltma bir seçenek. Çünkü biz yukarıda ne yaptık? Öncelikle kişinin kişisel yıl sayısına ulaştık. Kişisel yılını bulduğumuz kişinin Mayıs ayı için kişisel ayını çıkardık. Yani burada elimizde şahsın, kişinin kişisel ay numarası var. 2024 yılı için Mayıs ayının kişisel ay numarası var ve atıyorum bugün 15 Mayıs. Biz 15'i hesaplayacağız diyelim. Kişisel ayı kaçtı kişinin büyük slaytta? 4'tü. 15 Mayıs için baktığımızda bugün 15 Mayıs veya slayttan ilerleyelim. Kafa karışıklığı olmasın. Kişisel ay numarası 4 olan bir kişi için 14 Mayıs'ı bulmamız için 1 ve 4'ü 4 artı 1 artı 4 olarak topluyoruz. Burada elde ettiğimiz sayı 9'dur arkadaşlar. Yani kişi kişisel ay numarası 4 olan bir kişi 14 Mayıs günü için sadece gün olarak aldık. Çünkü neden? Mayıs ayını almıyoruz. Kişisel ay numarasını Mayıs ayı için kişinin bulmuştuk zaten. 4 numarasına ulaşmıştık. Burada 4 artı 1 artı 4 bizim için çok önemli. Yani 9 numarasını elde etmiş olduk. 14 Mayıs'ta kişi 9 enerjisindeymiş. Yani kişi 14 Mayıs'ta tamamlanma enerjisi, elindeki bir işi bitirme enerjisi taşıyan bir gündeymiş. Yani burada biraz daha çözümlere ulaştığı bir gün enerjisi taşımaktaymış. İkinci bir örnekle tekrar edelim. Burası çok karışıyor çünkü kişisel gün nasıl hesaplanır konusu çok fazla karışıyor. Ne demiştik? Formülümüz kişisel ay numarası ve hesaplayacağımız gün numarası topluyoruz.
1 ile 9 arasında bir sayı elde edene kadar sadeleştiriyoruz. Kişisel ay numaramız 8 olsun. Yine 14 Mayıs'ta slide üzerinden ilerleyelim. 14 Mayıs gününü hesaplayalım. Yani 8 artı 1 artı 4 eşittir sayısını buluyoruz. Burada elde ettiğimiz sayı 13'tür. 1 ile 9 arasında bir sayı elde etmek için 13 sayısını kendi arasında toplayarak sadeleştirdiğimizde 1 artı 3 eşittir 4 kişisel gününe ulaşmaktayız arkadaşlar. Son slaytta 8 Eylül 1988 doğumlu bir kişi için 14 Mayıs 2024 yılının yıl, ay ve gün sayısını birlikte hesaplayalım ve tek bir slide halinde gördüğünüzde kafanızda daha çok netleşeceğini ve bunun pratik halinde ilerlettiğinizde daha kolay bir şekilde hesaplayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Öncelikle kişisel yılı nasıl hesaplıyorduk? Kişinin doğum gününe ihtiyacımız vardı ve aradığımız yılın evrensel yıl numarasına ihtiyacımız vardı. 2024 yılı ne demiştik? 8 enerjisi taşıyan bir yıldı. Evrensel 8 yıl enerjisindeydik. 8 artı 9 artı 8 olarak da düşünebiliriz hesaplarken veya 8 artı 9 artı 2 artı 0 artı 2 artı 4 eşittir 25 sayısına ulaşmaktayız. 1 ile 9 arasında bir sayı elde etmek için 25 numarasını sadeleştirdiğimizde 2 artı 5 eşittir 7. Yani 8 Eylül 1988 doğumlu kişi için 2024 yılı kişisel yıl numarası 7'dir arkadaşlar. Kişisel ayımıza tekrardan hesaplayalım. 7 kişisel yılında olan bir kişi için kişisel ay numaramız Mayıs için nedir? Mayıs 5. aydı. 7 artı 5 12. 1 ile 9 arasında bir sayı elde etmek için 12'yi sadeleştirdiğimizde kendi arasında toplayarak 3 sayısını elde etmekteyiz. Yani 8 Eylül 1988 doğumlu bir kişi için 2024 Mayıs ayı kişisel ay sayısı 3'tür arkadaşlar. Kişisel günümüzü nasıl hesaplıyorduk? Birinci seçenek kısa yol olarak bulduğumuz kişisel ay ve aradığımız gün. Yani kişisel ayımız neydi? 3'tü. 14 Mayıs'ı aradığımız için 3 artı 1 artı 4 eşittir 8. Bu sayıyı ulaşıyoruz 8 numarasına veya kişisel yıl artı içinde bulunduğumuz ay artı aradığımız gün. Yani 7 artı 3 artı 1 artı 4. Bu şekilde hesaplayarak sizler de numerolojik olarak kişisel yıl, kişisel ay ve kişisel gün numaralarınızı ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda kişisel ay ne anlama geliyor? Sayıların anlamları nelerdir? Kişisel gün enerjileri nelerdir? Sizlerle bunları kısaca paylaşmak istiyorum. Eğer sizler de araştırarak, okuyarak öğrenmek isterseniz sayısız ve sonsuz bir şekilde internet aracılığıyla bu bilgilere ulaşabileceğinizi de tekrardan aktarmak isterim. Hepinize sevgiler diliyorum. Umarım faydalı, umarım sizler için verimli ve anlaşılır şekilde bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.